Aa, tatlım, sanırım yanlış tuşa basmışsın, kapanmamış.
Ah, şu işe bak.
Kusura bakma minyatür Amerikan sapı, panzehirini almanın zamanı geldi.
Ne yapacaksan yap. Aa! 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 Aa!
Pekala, nasıl hissediyorsun Morty?
Tanrım, sefil hissediyorum.
Harbiden çok iyi.
Ama buna değdi. Beni ne kadar önemsediğini biliyorum.
Önemsemek mi? Ben mi? Morty, beni ilgilendirmiyorsun. Bunu büyük baban için yaptım.
Seni yalancı sürtük devamlı evimize gelip durdu Morty. Sürekli soruyordu yeni bir Morty aldın mı?
İçip içip beni arıyor ve ağlamaya başlıyordun çünkü.
Ağlamıyordum.
Jacqueline, ben söylediğim kişi değilim.
Orta Batı'dan gelen ailesinden kaçmış ve borsa simsarı olarak vicdansızlığını sermaye olarak kullanan 14 yaşındaki oğlan çocuğu değil misin?
Aa, sanırım bu konuda dürüst davranmışım, değil mi?
Her konuda dürüsttün. Benim ruh eşimdin.
Şey, artık değilim. Daire sende kalabilir. Dronlarda.
Dronları alamaz. Küçük Voltran robotuna dönüşüyorlar. Muhteşemler. Dronları alamazsın.
Brad'le randevun nasıl geçti?
Randevu değildi, sadece öğle yemeği yedik.
Tekrar birlikte olacaksınız değil mi?
Morty, bir macerada yardımın gerek. Yardım aşırı oldu. Kapı stoperi lazım ama tuğlada iş görür.
Tamam.
Morty! Geri dönmen güzel.